Amca ben hiçbir şey anlamıyorum. Her şey yolundaydı. Ama ne zaman hayatımın yoluna girdiğini düşünsem, mutluyum desem hemen beni üzecek bir şey oluyor.
Madhu, biliyorsun Tanrı hep senin yanında. O hep sizi gözetiyor. Ama asla ümitsizliğe kapılmayacaksın. Ama bazen seni sınavdan geçirmeyecek değil. Yani hep kazanacaksın. Hı? Tamam mı? Bak, hep kazanacaksın. Bunu aklından çıkarma.
Evet ama amca, Raja'nın nesi var bir türlü anlayamıyorum. Daha az önce yanımdaydı ve sonra su alacağım deyip dışarı fırladı. Sonra orada birden düşüp bayılmış.
Belki de sadece başı dönmüştür. Daha ciddi bir durum varsa doktor elbet söyleyecektir.
Ama ondan önce kim bilir...
Her şey düzelecek, merak etme.
Affedersiniz. Gelir misiniz lütfen? Sadece biriniz gelsin.
Bekle. Doktor bey, onun neyi var acaba?
Göğsüne daha önce ağrı girdiği oldu mu onun?
Hayır doktor. Ben bir kere sandım ki işte yoruldu ya da yaralandı. O gece göğsüne biraz merhem sürdüm. Sürmemi kendi istemişti. Ama nesi var gerçekten bilmiyorum.
Kalbinde bir delik var.
Doktor, kalbinde delik mi var? Ne zamandır peki? Hem Raja bunu biliyor mu? <laughs> Söyler misiniz?
Bazı testler deliğin ne zamandır var olduğunu gösterecek. Tahminim uzun bir süredir.
Tedavisi var mı?
Ameliyat. Kalp nakli gerekebilir. Şansının yüksek olduğunu söyleyemem. Ameliyat tek çare. Çok pahalı bir operasyon. İki gerçeği kabullenmenizi istiyorum. Birincisi kocanızın sağlığının ne yazık ki pek iyi olmadığı. Bakın, rahatsızlığı çok ciddi. Bu iş hem zaman alacak hem de pahalı bir süreç. Güçlü olun.
Doktor, benim vaktim var ve sağlığım da iyi. Ama ne yazık ki çok param yok. Biz daha yeni evliyiz, yeni bir hayat kurduk. Daha yeni bir tamirhane açtık. Ve o yüzden öyle fazla birikmiş paramız yok.
Bakın, demek istediğinizi anlıyorum. Bu pahalı bir ameliyat olacağı için kredi ya da benzeri bir yardım isteyebilirsiniz. Ama bilginiz olsun, gereken miktar tam 2,5 milyon rupi.
2,5 mu? Bu ameliyatın tehlikesi yok değil mi?
Bakın, biliyorsunuz tıp artık ilerledi. Üstelik eşinizin yaşı da henüz çok genç. Biliyorsunuz yine de size hiçbir şeyin garantisini ne yazık ki veremem. Onun yanında güçlü olun. Raja'nın hastalığını asla bilmemesi gerekiyor. Şu ana kadar iyi olmasında bilmemesinin çok büyük bir payı var. Bu yüzden bilmemesine dikkat edin. Bu konuyu sizden ve benden başka kimse bilmesin, olur mu?
Siz hiç merak etmeyin.
Bazı ilaçlar yazacağım. Vaktinde almasını sağlayın.
Ama doktor, ben ilaçları ona nasıl vereceğim? Yani bir yandan durumu saklayarak bir yandan ona nasıl ilaç alman gerekir derim. Saklarsam ilaçları ona içiremem ki.
Zor olacak ama bir şekilde içmesi lazım. Sizi de zor bir dönem bekliyor. Ağır iş yapmaması gerek. Kendini çok az yorması lazım.
İyi de ben onun işe gitmesine nasıl engel olurum?
Sakin olun. Telaşlanarak bir şey çözülmez. Her şey düzelecektir. İstiyorsanız şimdi onu görün. Zaten o da sizi sayıklıyordu.
Onu alıp eve götürebilecek miyim? Daha burada mı kalması gerek?
Evet, evet onu eve götürebilirsiniz.
Teşekkür ederim doktor.
Ameliyata hazır olduğu zaman da beni arayıp haber verin.
Madhu?
Yavaş.
Madhu, ben iyiyim. Neden bir şey olmuş gibi bakıyorsun öyle? Bir şeyim yok. Ben gerçekten iyiyim. Bak, telefonumla oynuyorum. Sen ne zannettin? Kalbimde bir sorun olduğunu mu? Madhu lütfen. Artık o kadar mutlu bir insanım ki ben. Hayatımda böyle bir terslik asla mümkün değil. Tamam mı?
<laughs> Evet. Raja dinle. Doktor dedi ki bol bol dinlenmelisin. Sürekli merdivenden inip çıkmak yok. Ağır şeyler de kaldırmayacaksın. Eve gidiyoruz.
Hey! Neden koluma giriyorsun ki? Benim yardıma ihtiyacım yok. Çok istiyorsan hemen şimdi merdivenden koşa koşa ineyim de gör.
<laughs> Hayır Raja. Doktor dedi ki birkaç gün için kendini yoracak hiçbir şey yapmaman gerekiyormuş. Ağır şeyler kaldırman yasakmış. Ve bir de dedi ki tamirhaneye gitmeyecekmişsin.
Hadi.
Hadi gidelim hadi.
Yavaş kal.
Madhu iyiyim ben, bir şeyim yok.